İyi günler. Bugün size erişkinlerde temel yaşam desteği konusunda bilgilendirme yapacağız. Temel yaşam desteği nedir? Yetişkinlerde solunum ve kalp durması durumunda kişiye dışarıdan yapılan suni solunum ve kalp masajı uygulamaların tümüne temel yaşam desteği denilmektedir. Erişkinlerde temel yaşam desteğinde öncelikle kendi can güvenliğimizi ve olay yeri güvenliğini sağlandıktan sonra kişiyi sert ve düz bir zemine yatırıyoruz. Yanında yakını varsa yakınından onay alıyoruz. Onay alındıktan sonra temel yaşam desteğinin ilk basamağı bilinç değerlendirmesidir. Önce sözel olarak değerlendiriyoruz. İyi misiniz beyefendi diye sesleniyoruz. Eğer sözel uyarana yanıt alamazsak omuz başlarını hafifçe sıkarak ve seslenerek iyi misiniz diye tekrardan sesleniyoruz. Kişi ağırlı uyarana da yanıt vermiyorsa bilincinin kapalı olduğunu düşünerek çevremizde gördüğümüz ve belirlediğimiz bir kişiye 112'yi aramasını ve bize geri dönüş yapmasını istiyoruz. Daha sonra temel yaşam desteği işlem basamaklarından ilki hava yolu değerlendirmesine geçiyoruz. Hava yolu değerlendirmesinde önce ağız içi kontrol yapıyoruz. Ağız içerisinde gördüğümüz herhangi bir yabancı cisim ya da nesne varsa sakız, takma diş vesaire, bunları işaret parmağımızı C gibi yaparak ağız içerisinden sıvazlayarak alıyoruz. Daha sonra baş çene pozisyonu dediğimiz 90 derecelik pozisyona geçiyoruz. Ve daha sonra solunum değerlendirmesi bak dinle hisset yöntemini kullanıyoruz. 10 saniye kadar solunum değerlendirmesi yapıyoruz. Sağlık personeli olarak 5'er saniye şah damarından ya da karotis damarından nabız kontrolü yapabiliriz. Hava yolu solunum ve dolaşım değerlendirmesi yapılan kişide eğer kişi solunum ve nabız almıyorsa ve tek kişiysek derhal 112'yi şu an aramamız gerekmektedir. Solunum ve nabzı olmayan kaza kişide ya da yaralıda yetişkinde önce kalp masajıyla başlıyoruz. Sternum dediğimiz göğüs kemiğinin orta noktasını iki eşit C yaparak altta kalan yarısına elimizin topuk kısmını yerleştirip diğer elimizde de üzerinden kenetlemek şartı ile hastanın omuz ve dirsek hizasında hastanın sağ ya da sol yanında duruyoruz. Kollarımız dik, göğsün tam orta kısmına 30 tane etkili kalp masajı yapıyoruz. 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 5 ve 6 ve 7 ve 8 ve 9 ve 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Daha sonra iki tane suni solunum yapıyoruz. Yetişkinlerde en etkili yöntem ağızdan ağza suni solunum yöntemidir. Kişinin başına tekrardan 90 derecelik baş çene pozisyonu veriyoruz. Kişinin burnunu kapatıyoruz ve yetişkin olduğu için iki tane derin nefes alıp birer saniye aralıklarla iki tane nefes veriyoruz.
Ve havanın çıkışı için 1 saniyelik müsaade veriyoruz. İki tane kurtarıcı nefes verdikten sonra tekrardan kalp masajı yerimizi belirleyip hızlıca 30 tane kompresyona devam ediyoruz. Kalp masajı yaparken kollarımız omuzlardan dik olacak şekilde ve dirseklerden kırılmayacak şekilde 90 derecelik açıyla masaja devam ediyoruz. 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 5 ve 6 ve 7 ve 8 ve 9 ve 10 ve 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Bu iki uygulamayı 5 tur olacak şekilde devam ettiriyoruz. Kalp masajı esnasında göğüs basısı derinliğimiz göğsün 1/3'ü olacak şekilde, yani yetişkinde 5-6 santim olması gerekmektedir. Kesinlikle 6 santim basıyı geçmememiz lazım. Dakikadaki bası sayımız ise dakikada %120 arasında olması gerekmektedir. Temel yaşam desteğine erişkinlerde ne zamana kadar devam etmemiz lazım? 1. 112 acil sağlık personeli gelene kadar, bir de hastanın solunum ve nabzı geri dönene kadar ileri temel yaşam desteği uygulamalarına devam etmemiz gerekmektedir. Temel yaşam desteği sonucunda eğer kişide solunum ve nabız varlığı tespit edersek kişiye derhal koma pozisyonu dediğimiz derleme pozisyonunu vermemiz gerekmektedir. Şimdi bu videomuzda temel yaşam desteğine ait çocukla ilgili kısmını göstereceğim. Çocuklarda temel yaşam desteğinde yine öncelikle çevre güvenliği ve kendi güvenliğimizi sağlayacağız. Eğer çocuğun yanında bir ebeveyni varsa ona kendimizi tanıtıp izin istememiz gerekmektedir. İzin onayı alındıktan sonra ilk temel yaşam desteğinin basamağı olan bilinç değerlendirmesi kısmına geçiyoruz. Çocukta öncelikle seslenerek iyi misiniz diye sesleniyoruz. Seslendikten sonra sözel uyarana yanıt alamazsak omuz başlarından hafifçe ağrı vererek tekrardan iyi misiniz diye sesleniyoruz. Eğer çocukta bilinç değerlendirmesine ağrılı ve sözel olarak bir yanıt alamazsak çevremizde belirlediğimiz bir kişiden 112 aramasını ve bize tekrar geri dönüş yapmasını istiyoruz. Daha sonra temel yaşam desteğinin ilk basamağı olan hava yolu değerlendirmesine geçiyoruz. Hava yolu değerlendirmesinde önce çocuğun ağız içi kontrolünü yapıyoruz. Ağız içerisinde gördüğümüz yabancı bir cisim ya da nesne varsa işaret parmağımızı C harfi gibi yapıp ağzın içerisinden sıvazlayıp alıyoruz.
Daha sonra herhangi bir travma söz konusu değilse çocuğun başına 90 derecelik baş çene pozisyonu veriyoruz. Hava yolu açıklığı sağlandıktan sonra 10 saniye kadar bak, dinle, hisset yöntemini değerlendirip solunum değerlendirmesi yapıyoruz. Bu esnada sağlık personeli nabız kontrolü yapabilir. Çocuğun solunumun olmadığını ve nabzının atmadığını tespit ettikten sonra çocukta temel yaşam desteği uygulamalarına 5 adet kurtarıcı solukla başlıyoruz. Çocuklarda başa 90 derece pozisyon verdikten sonra yine ağızdan ağza suni solunum yapılacaktır. Burnu kapattıktan sonra derin nefes aldığımız derin nefesin yarısı kadar kontrollü nefes veriyoruz. Verdiğimiz kurtarıcı nefesler aldığımız derin nefesin yarısı olacak şekilde ve kontrollü bir şekilde olması gerekmektedir. Her solunum arasında bir saniye kadar solunumun çıkışına olanak sağlayacak şekilde solunum çıkışına izin vermemiz gerekmektedir. 5 kurtarıcı solunum verdikten sonra her solunum arasında en az 1-1,5 saniye havanın çıkışına müsaade tanımamız gerekmektedir. 5 tane kurtarıcı soluktan sonra çocukta kalp masajı uygulamasına geçiyoruz. Çocuklarda kalp masajı uygulaması yerini nasıl tespit etmeliyiz? Sternum dediğimiz göğüs kemiğini yetişkinlerde olduğu gibi iki eşit parçaya bölüp göğsün orta ve alt kısmındaki kalan kısmımızda tek elimizin topuk kısmıyla kolumuz 90 derecelik dik olacak şekilde ve kıvrılmayacak şekilde 30 tane kalp basısı yapıyoruz. Bası derinliğimiz yaklaşık olarak 5 santim olması gerekmektedir. 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 5 ve 6 ve 7 ve 8 ve 9 ve 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 30 tane bası yaptıktan sonra tekrardan 2 tane kurtarıcı soluk, 30 masaj, 2 kurtarıcı soluk, 30 masaj şeklinde 5 tur olacak şekilde bu temel yaşam desteği uygulamalarına devam ediyoruz. Müdahale esnasında göğüs kemiğini 5 santim çöktürdüğümüzden ve dakikadaki hızımızın %120 arasında olduğundan emin olmamız gerekmektedir. Çocuklarda temel yaşam desteğine müdahale ederken öncelikle suni solunuma başlamamız gerekmektedir. Yetişkinlerle karıştırılan tek kavram budur. Çocuklarda temel yaşam desteğine müdahale ettiğimiz esnada eğer solunum ve nabız hareketleri fark edecek olursak çocuğa koma pozisyonu verilmesi gerekmektedir.
Çocuklarda temel yaşam desteğinde eğer tek uygulayıcı isek 112'yi 5 tur kalp masajı ve suni solunum uygulamalarından sonra kendimiz aramamız gerekmektedir. Çocuklarda solunum ve kalp durması yanı sıra temel yaşam desteği endikasyonu oluşturacak durumlardan bir tanesi de nabzın dakikada 60'ın altına düşmesi, kapiller geri dolum dediğimiz saniyenin 2 saniyenin üzerine çıkması ve belirgin dolaşım bozukluğu belirtilerin ortaya çıkması da çocuklarda yapay suni solunum ve kalp masajı uygulama endikasyonu oluşturur. Bu bölümde sizlere bebeklerde temel yaşam desteğini anlatacağım. Bebeklerde temel yaşam desteğinde öncelikle kendi can güvenliğimizi ve hastanın can güvenliğini sağlamamız gerekmektedir. Eğer bebeğin yanımızda herhangi bir yakını varsa kendimizi tanıtıp kendisinden müdahale için onay almamız gerekmektedir. Temel yaşam desteğinin ilk basamağı olan bilinç değerlendirmesiyle bebekte değerlendirmeye başlıyoruz. Yetişkin ve çocuklardan farklı olarak bebeklerde ayak altına vurarak, avuç içlerine vurarak ve karın bölgesindeki cildi sıkıştırarak bebeğin ağlamasını, elini kolunu çekmesini bekliyoruz. Eğer bebek herhangi bir hareket ya da herhangi bir ağlamayla tepkide bulunmazsa çevremizdeki herhangi bir kişiye 112 aramasını ve bebeğin bilincinin kapalı olduğunu söylemesini istiyoruz. Daha sonra ağız içi kontrolü yapıyoruz. Ağız içi kontrolünde bebeğin ağzında eğer yabancı bir cisim ya da nesne görüyorsak serçe parmağımızı C harfi gibi yaparak ağzının içerisine sokup cismi çıkartıyoruz. Daha sonra herhangi bir travma olup olmadığını yakında sorduktan sonra herhangi bir travması yoksa bebeğin başına 45 derecelik hava yolu açma metodu olan baş çene manevrasını uyguluyoruz. Hava yolu açıldıktan sonra 10 saniye kadar bak, dinle, hisset yöntemiyle bebeğin solunumunu değerlendiriyoruz. Sağlık personeli bu aşamada bebeğin brakiyal arterinden nabız kontrolü 5'er saniye olmak üzere yapabilirler. Bebeğin solunum ve nabzının olmadığını saptadıktan sonra bebeklerde 5 kurtarıcı solukla müdahalemize başlıyoruz. Bebeklerde ağız ve yüz alanının küçük olması sebebiyle suni solunum yaparken hem ağzını hem burnunu aynı anda kapsayacak şekilde suni solunum yapmamız gerekmektedir. Bebeklerde vereceğimiz suni solunum miktarı sadece ağız dolusu kadar olması gerekmektedir. Suni solunum esnasında her suni solunum arasında bir saniyelik havanın çıkışına imkan sağlayacak bir süre olması gerekiyor. Bebekte suni solunum yaparken başa 45 derece pozisyon verilip ağız dolusu kadar 5 tane nefes veriyoruz.
5 tane suni solunumdan sonra bebekte kalp masajı yerini tespit ediyoruz. Bebeklerde kalp masajı yeri iki göğüs ucu arasındaki hayali çizginin bir parmak altına olacak şekilde kolumuz dik 90 derece durma kaydıyla iki parmakla uygulanır ve 30 tane göğüs kompresyonu yapılır. 1V, 2V, 3V, 4V, 5V, 6V, 7V, 8V, 9V, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 30 tane kalp masajı yaptıktan sonra tekrar 2 suni solunum, 30 masaj, 2 suni solunum, 30 masaj şeklinde müdahaleye devam edilir. Müdahaleye ne zamana kadar devam edeceğiz? Temel yaşam desteği uygulamalarına bebeklerde solunum ve nabız varlığı geri dönene kadar ve 112 acil servis ekipleri gelene kadar devam etmemiz gerekmektedir. Bebeklerde temel yaşam desteğinde göğüs basısı en az 4 santim olacak şekilde olması gerekmektedir. Bebeklerde en az dakikada 100-120 olacak şekilde kalp basısı yapılması gerekmektedir. Bebeklerde solunum ve kalp durması yanı sıra temel yaşam desteği uygulamamızı gerektirecek olan kriterlerden birisi de bebeğin dakikadaki nabız sayısının dakikada 60'ın altına düşmesi ve belirgin dolaşım bozukluğu bulgularının ortaya çıkmasıyla beraber kapiller geri dolum dediğimiz sürenin de 2 saniyenin üzerinde olması kriteriyle de bebeklerde temel yaşam desteği uygulanabilir. Çocuklarda ve bebeklerde temel yaşam desteğinde eğer iki uygulayıcı isek 15'e 2 olacak şekilde de temel yaşam desteği uygulanabilir. Temel yaşam desteğinde eğer bebek solunum ve nabzı dönecek olursa bebeklerde koma pozisyonu dediğimiz emzirme pozisyonuna alınarak ambulans gelinceye kadar bu pozisyonda durması sağlanır. Bebeklerde koma pozisyonu dediğimiz pozisyonu aldığımızda her 3-5 dakikada bir solunum ve nabzını kontrol etmemiz gerekir ve bebeğin yanından 112 acil servis ekipleri gelene kadar ayrılmamamız gerekmektedir.